Takı takılmadan düğün yapılır mı sizce?
Evlenecek çiftler arasında takısız düğün yapmak moda oldu.
Sosyal medyada paylaşılan bir düğün davetiyesi yeni bir tartışma konusu başlattı. Düğünler takılı mı olmalı, takısız mı?
E o zaman düğün ne için yapılıyor? Para harcıyorum, öbürlerine de takı taktım zaten, bana niye takılmasın? Bana da takılsın tabii.
Takısız düğün olabilir, tercih. Herkese saygı duymak lazım. Düğün sahibi gelin damat ne istiyorsa bence o olmalı.
Konya'nın Kulu ilçesinde dünya evine girmeye hazırlanan bir çift, düğünlerinde misafirlerin takı takmasını istemedi. Davetiyeye takısız ibaresini bastıran çift bir anda gündem oldu.
Bence mantıklı ve güzel yapmışlar. Bence bu trendin devam etmesi lazım. Belki biz meslek olarak bize ters gelebilir ama kuyumcu olarak, ama gençler güzel bir şey başlatmışlar.
Takı takılması lazım. Gelmesi lazım altınların geri. Baba olarak.
Bir kesim takısız düğünü savunurken diğer kesimse düğünlerde takının olması gerektiğini söylüyor.
Maalesef düğünlerde çok büyük rakamlar var. Büyük rakamlar geçiyor. Orada gün sonunda yardım edilmesi gerekiyor. Yani ihtiyacım olmazsa tabii ki ben de istemem. Ama çoğu insanlarda ihtiyaç lazım.
Ya orta yolu bulmak en doğrusu. Aileleri çok baskı uyguluyorsa işte bizim bir sürü alacağımız var, e, akrabalarımıza ne deriz gibi bir kaygıları varsa tabii e, düğün yapmak, takı yapmak, gelenekleri yerine getirmekte de fayda var bence.
Takı hepsi boş yani. İnsanlar birbirini severek evlensin, mesut yuva kursunlar. Şimdi bu pahalılıkla ne takısı ya? Eskiden şu.